Evet. Şöyle güzel bir ortam temizliği yaparak pandülümüzle kağıtlarımızı karmaya başlayalım. Bu alanın her tarafını temizler misin bana güzel pandülüm? Evet. Temizle. Temizle lütfen. Temizle. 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 Evet. Şimdi sana bir soru soracağım. Bugünün enerjileri nasıl bir enerji? Eğer iyi bir enerji ise soldan sağa doğru sallan. Bugün iyi bir enerji varsa soldan sağa doğru sallan. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Peki bu güzel enerjiye rağmen neden negatif bir şey hissediyorum? Bunun anlamı nedir? Peki kimden ileri geliyor? Kimden ileri geliyor? Sana şimdi bir isim söyleyeceğim. Eğer oysa öne doğru sallan. Öne geriye doğru sallan. Öne geriye doğru sallan. Dur şimdi. Tam anlamadım. Tam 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 nokta olmadın. Tam on ikiden vuramadın. Bir başka isim daha söylüyorum. Buranın enerjisi ne bozan kim? Evet, anladım. Şimdi bir başka isim söylüyorum.
Çok hoşlanmadın mı bu isimden? Evet, olsun. Harikasın sola sağ. Lara. Evet, benim adım, göbek adım Lara. Muhteşem. Merhabalar, merhabalar. Bir tarot falımızdan önce şöyle bir pandül yaptım kendime ve çok da hoşuma gitti. Çok da hoşuma gitti. Harika bir pandül. Muhteşem bir pandül. Şimdi, aa ne kadar da güzel yerini buldu. <laughs> Bayıldım. Çok tatlı. Vallahi muhteşem oldu. Şimdi kartlarımızı karıyoruz. Bugünün enerjisiyle bugün ayın yirmi biri Pazar günü. Bugün harika enerjiler var. Böyle bolluk bereket enerjisi hissediyorum. Milyon dolarlar, dolarlar, eurolar, Türk euroları, hatta altın, hatta bitcoin hepsi birden fırlamış yukarıya. Muhteşem bir enerji var bugün. Kullanmasını bilebilirsek eğer bunlardan faydalanabiliriz diye düşündüm. Şimdi bu arada şey geldi aklıma. Kartları açmadan şu e, burçlara göre hepimizin esması var ya, Esma-i Hüsna. Ben bugün e, araştırma yaptım. Yay burcu için olan esmalar bayağı bir çıktı. Mesela Ya Gani, Ya Rezzak, Ya Gafur, Ya Müntekim, Ya Kerim gibi. Ne kadar güzel. Bunları sayılarınca istediğimiz şekilde de güzelce söyleyerek kendi burcumuzda kendi enerjimizi bu şekilde yükseltebiliriz diye düşünüyorum. Ve kartları açalım bakalım. Bugün ne gösteriyor bize bugünden sonra? Bugünün enerjileri bizlere hangi yönlerde destek oluyor? Evet, wow, kadınlarla ilgili. Kesinlikle bunu zaten tahmin ediyordum. Kadınların gerçekten çok güçlü olduğunu, kadın kadına destek olabilecek ve destek verebilecek, güçlerini ele alabileceklerini zaten düşünüyordum ve ben de bir kadın olarak bunu öneriyorum. Kadınları küçümsemeyin. Küçük kız çocuklarını okutun. Onlarla iyi diyalog içinde olun anne babalar. Özellikle içinizdeki dişil enerjiye baktığınızda ne kadar yaratıcı olduğunuzu göreceksiniz diye düşünüyorum. Çünkü eril ve dişil enerjileri biz, ben mesela dişil enerji taşıdığımı biliyorum tabii ki, bir dişiyim, bir anneyim ama aynı zamanda da bir eril enerji taşıyorum.
Ve ikisini tabii ki dengelemeye çalışıyorum. O da ayrı bir şey. Evet, burada kadın hükümdarımızın yanına bir kılıç geldi. Bir kalp kırıklığı, bir üzüntü, bir e, yani kötü hayale uğramak gibi diyebiliriz buna. Kadınlar biraz e, bu konuda gerçekten hak ettiklerini elde edemiyorlar gibi geliyor bana. Bak, günün mesajı bu. Kişisel olan kendine çekebilir. Kadınların kalplerini kırmayın. Kadınlara özen gösterin. Çünkü onlar çiçektir. Çiçeklerinizi sulayın ki sizi de onlar sulasın. Onlar güzel bir şekilde sizinle etkileşim kursun, iletişim kursun. Evet, işte bir eril enerji geldi. Kupa kralı. Kupa kralı ne diyor? Evet, kral gibi otururum. Gazetemi okurum, televizyonumu seyrederim, istediğim her şeyi hatundan isterim diyor. Ama nerede o yoğurdun bolluğu? Bakalım başka bir kart ne diyor onun yanı sıra? Bu kadar da olmaz kral. Hmm. Para bizden sorulur diyor kral. Yani biz her şeye rağmen bu kadar mücadeleyi veriyoruz. Paraları kazanıyoruz ya da işte para bizim kontrolümüzde olmalı. Para para. Bizim gücümüz para diyor. Yani biz yönetmeliyiz parayı diyor. Öyle bir enerji alıyorum bundan. Hadi güzel mum. Harikasın, ateş elementi. Peki para sizin yönetiminizde olsa da herkes yönetmek zorunda mısınız? Hayır. Yardımcı olun. Birlikte dişil enerjilerinizle eril enerjinizi dengeleyin. Evet. Bu da çok güzel. Yani bak, bu eşitliği ya da bu dengeyi sağladığınızda gerçekten mutlu ve dengede oluyorsunuz. Oh, böyle relax, ne güzel doğayla beraber, güzel düşüncelerle birlikte harika şeyler, yaratımlar yapıyorsunuz. Bundan daha iyi nasıl olur? Nasıl olur bence? Çok güzel olur. Bakın işte neyi istiyorsan, şimdi kuantum şey e, çağındayız. Kuantum, yani bu karmanın asıl anlamı neydi? Ne ekersen onu biçersin. Biz ne ekiyorsak, neyi düşünüyorsak, kimde güzellikleri, güzel duyguları, iyi niyeti besliyorsak o kişilerden de veya onların dışındaki kişilerden, yani evren bize bir şekilde karşımıza bizim davrandığımız gibi insanları ne yapıyor? Çekiyor, getiriyor. Karşımıza getiriyor. Bunları yaşayabilmek için de gerçekten çok güzel seçimler yapmalıyız. Yılan mı seçiyoruz, fare mi seçiyoruz, para mı seçiyoruz, mutluluk mu seçiyoruz, kaos mu seçiyoruz? Artık bunlara lütfen bir karar verelim. Evet. Bakın günün mesajları muhteşem bir şekilde gidiyor. Seçim, seçim, seçim. Seçim de güzel tabii. Bakın Emeklerimizin boşa gitmemesi için bir sürü seçimlerimize yön vermişiz, yapmışız şimdiye kadar yapacaklarımızı ve bundan sonra da bakın gene gücümüz elimizde ve mücadelemizle tekrar bir konunun kaldığını ve bunu da başaracağımızı ne yapıyoruz? Görüyoruz. Evet. Ay bu yakın gözlükleri olmasa var ya. <laughs> Evet arkadaşlar. İşte bu şekilde bir günün mesajı. Ben de size bu mesajı iletmek için bir deneme yaptım. Ve çok hoşuma gitti gerçekten. Çok doğal oldu. Çok harika oldu. Hepinize güzel günler diliyorum. Dengeli, sevgi dolu. Kalbinizin ışığı kesinlikle gitmesin, gitmesin. Bütün bedeninizden ışıklarınızı saçın. Işıklar her ne kadar bizi yorsa da veya bizi söndürmeye çalışsa da ışığımızı yansıtalım. Evet. Bye bye.